Bir metre sonra ne?
Hülya. Dün bir tane kız girdi yayına, yemin ediyorum senin memenden 10 tane var onda.
Hadi ya.
Vallahi billahi senin memenden 10 tane düşün. 85 F giyiyor karı.
Onur Hülya'nın yayınına.
Böyle bak.
85 mi?
Vallahi 85 F ama F.
Ha, bilmiyorum ben 95C giyiyorum.
Allah sizi canınızı alsın.
Allah Allah kahretmesin.
Ne yapıyorsunuz ya?
Nereden buluyorsun o sütyeni sen?
Aşağıda bir mağaza var. Sipariş veriyorum getiriyor.
Allah kahretmesin. 95 C mi? Yuh anasını satayım.
Evet.
Heh, geldi bacısı da. Merhabalar.
Merhabalar.
Yok mu göbek mebek dans mans?
Oynadık bitti. Taze bitti.
Oynadınız. Niye çağırmıyorsunuz?
Ne bileyim seni meşgul etmeyelim dedik.
Meşgulsündür dedik, rahatsız etmeyelim dedik.
Meşgul olacağım. Yayın yapıyorum zaten. Hülya.
Hı.
Özledin mi beni? Özkan.
Çok.
Teşekkür ederim Özkan abi.
Çok özledim.
Özkan abi yeni destekçim Hülya.
Ya.
Sorma, bugün ağlıyordu.
Vallahi.
Bugün ağlıyordu. Dedim ne oldu sana? Neden bu kadar moralim bozuk? Neden ağlıyorum? Onurcuğumu göremiyorum dedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Hülya üzülme, merak etme. Marul hoş geldin kardeşim. Marul da hediye atıyor bana.
Ben senin aslında yayınlarına geliyorum da tabii o kadar kişinin içinde görünmüyorum.
Yellow sağ ol.
Ben izliyorum seni.
Ya bu şekilde gelsen ben seni 150 bin kişinin içinde görürüm de. Burada aşağıda chatte göremiyorum. Hülya birazcık ama şunları bir şey yap ya.
Hı.
Ekranı yani çok çok göz önünde, bunlara bir yol bul ya.
Ne yapayım? Hayır oradan böyle gözüne fazla giriyorsa azıcık geri çık.
Ama çok fazla gözümün önünde, ağzımın içinde gibi tam milsin.
Ama ne yapabilirim? Yontayım mı?
Estağfurullah.
Yontayım mı biraz?
Orijinal mi onlar? Orijinal mi?
Orijinal tabii.
Niye böyle?
Silikon yok. Botoks yok. Hiçbir şey yok.
Hülya çok delikanlı gibi bir şey soracağım. En son ne zaman iğne vuruldun sen?
En son ne zaman iğne vuruldum? Valla 3 ay falan olmuştur.
3 aydır, yemin et. Kim vurdu lan sana iğne?
Valla.
Hangi kahpe o? <laughs> Kim vurdu lan sana iğneyi?
Ben
Edepsiz ahlaksız. Kim o? He?
fazla değişiklik sevmiyorum. Eski sevgilimi çağırdım.
He. Fitil attınız. Allah kahretsin.
He.
3 ay önce. Hülya bugün yeni bir format deneyeceğim. Var mısın?
Nedir?
Seninle beraber deneyeceğim. İsim şehir oynamak istiyorum seninle bugün.
Oynayalım hadi.
Var mısın?
Tamam.
Tamam.
Yani
Bana A ile isim söyle, sonra ben söyleyeceğim. Müziğin sesini kısın.
kısıyor. Ailen isim erkek bayan.
Yarışma var arkadaşlar.
Erkek, bayan, GD her şey olur.
He.
Dinleyin, dinleyin.
Aslı diyeyim.
Tamam Aslı. Ben de Aslan diyorum. Şehir söyle Ayla.
Ankara.
Adana diyorum. Hayvan söyle.
Aslan.
Ayı. Çok güzel. Bitki söyle.
Armut.
Armut bitki mi lan?
Ne olacak? Ananas.
Armut. Armut bitki mi? Ananaslı konuşma. Senin ananas. Senin ananas lan. Armut bitki mi arkadaşlar?
Evet. Topraktan bitmiyor mu sonuçta?
Meyve.
Bitiyor. Topraktan bitiyor.
Allah belanı vermesin.
Allah kahretmesin seni. Hep seksüel şakalar. Azgın kadın seni. Azgın. Seni bir kısırlaştırsınlar seni. Aile sebze ne var lan başka bir bitki? Anamur. <laughs>
Bana bu ne?
Madem anandan başladık. Anamur. Eşya söyle bakayım aile ne diyeceksin?
Ayna.
Ağda makinası. <laughs> Hızlı söyle çabuk. B ile söyle. B ile isim söyle.
Bilal.
Bilal mi? Ulan hep eski sevgililerini söylüyorsun ha.
Hiç ilişkim olmadı Bilal'le.
Berna diyorum. Tamam Berna. Şehir söyle.
Balıkesir.
Bursa. Hayvan söyle.
Barbun.
Ne?
Barbun. Maymun çeşidi.
Barbun ne lan? Hayvan mı var öyle?
Maymun çeşidi. Tabii ki.
Ya yürü git defol git ya. Barbun ne lan barbun? Barbun ya.
E tamam balık diyeyim o zaman.
Balina diyeceksin. Bitki söyle.
Bamya.
Senin ananı. Seni var ya. Senin ben
Onur, söylerken hareketi görmedin.
Sen istedin.
Hareketi görmedin ama. Hareketi bir daha yapsın. Bak. O dediği şeyi şey derken hareketi bir daha yapsın. Görmedin.
Yap.
Hayır.
Görmen lazımdı.
Bamya dedim. Sen şey yaptın, ben de böyle yaptım. O yani. Gene görmedim.
Aa, fark anladı o.
<laughs> Neyse. Geç. Pas.
Bu oyun burada biter.
0-1. Hülya kazandı, Onur kaybetti.
Sikerim.
Evet.
İsmini de sikerim. Şehir, ne isim oynarım ben ne şehir oynarım. Bu saatten sonra bak konseptine de tükürürüm. Ne isim oynarım ne şehir. Asla işim olmaz. Aklıma tüküreyim ben. Lanet olsun. Şehir <laughs> ya ne sorayım sana da eşya söyle desem ne söyleyeceksin? Allah kahretsin.
Balta.
Ha, sağ ol, birazcık moral verici oldu. <laughs> Balta sapı deseydin keşke.
Sapı olmuyor işte.
Allah kahretsin. Arkadaşlar devam edeyim mi? Durdurayım mı oyunu? Çok tehlikeli bir yere gidiyor.
Çok tehlikeli bir rakip var karşımda. Devam edeyim mi, durdurayım mı? Çabuk da söyleyin bana. Allah kahretsin. Kahretsin. Kulağına bir şey söyleme.
Tamam.
Ha yok yok, sizle ilgili değil.
Alt taraftan bir şey yapmasını istedim de.
Nasıl yani? O ne demek lan? Birbirinize ne yapıyorsunuz öyle kimse yok diye? Kocaları yollamışlar evden.
Tövbe tövbe bismillah.
Dans yap. Ya Hülya bu sana devamlı dans etsin dans etsin diyenleri ne yapacağız ya?
Ettiğim zaman gelir görürler. Hadi göbek var ya, göbek oynat diyorlar.
Geçen gün senin chatine
Göbek de zaten yoruldu bu akşam.
geçen gün senin chatine girdim. Birisi sana şey yazmış. Beraber güneşlenelim mi?
Güneşleniriz, ne var ki?
Seni kremlemek istiyorum yazmış.
He, kremlesin. Ben sırtıma vücut büyük ya, süremiyorum. Sürer.
Allah seni kahretsin. C ile bana isim söyle. Tamam devam ediyorum. Herkes devam yazdı.
Ceyhan
Celal şehir söyle.
şehir. Orada, orası yemez işte. Dur bakayım.
C ile şehir söyle çabuk.
Cezayir.
Cezayir şehir mi lan?
Tabii şehir.
Cezayir ülke ülke.
Olsun. Sonuçta bir şehir.
Şehir soruyorum ben sana.
Şehir.
Ne?
Şehir. Cezayir şehir.
Tamam C ile başlayan şehir söyle diyorum sana. Cezayir ülke.
Oğlum başka yok.
Nasıl yok? Dünyada yok mu başka bir yer? Arkadaşlar yazsanız aşağıya.
Yazsanız aşağıya.
Yok mu başka?
Cizre.
Ne?
Cizre. Cizre. Ceyhan. Ceyhan.
Lan seni aşağıdan kopya aldın şu anda. Allah seni kahretmesin. Genoa yazmış. O G ile.
Aşağı kuvvetli, kuvvetli.
Nere kuvvetli?
Aşağısı kuvvetli söylüyorlar.
Hülya. Tamam seninle isim şehir oynamayacağım. Seninle doğruluk mu cesaret mi oynayacağım? O daha zevkli olur şu an. Tamam mı?
Ya, doğruluk oynarım ama cesaret oynamam ben seninle, söyle.
Senin daha cesaret zaten bütün cesaretin ortada. Hülya sana 1 milyon TL para vereceğim. Tamam mı?
Hı.
Soruyorum. 1 milyon TL.
Hı.
Mehmet Resul'le 1,5 ay adada yaşayacaksın. Kabul mü?
Bu Mehmet Resul'ü tanımıyorum ki. İsmini duyuyorum.
Ya kabul mü değil mi? 1,5 ay adada yaşayacaksınız beraber.
1,5 lira 1 milyon az.
Aman yaşarım, ne olacak?
1,5 ay her gün ama. Her sabah Mehmet Resul acıkacak. Diyecek ki Hülya.
Vallahi kusura bakmasın, ben sabah akşam acıkıyorum. O dayanacaksa benim için sıkıntı yok.
Ya 44 yaşındasın. Şurada senin menopozuna son 5 sene ya. Cam açın demene son 5 sene ya.
Tamam işte tamam işte 1,5 ayı Resul'le geçirdi mi doyarız daha ne?
Tamam sor bana ne soracaksın lan. Allah aşkına çok merak ettim. Sen bana ne soracaksın acaba? Sor bakayım. Bana istediğin soruyu sorabilirsin.
Ben sana sormayacağım hiçbir şey.
Bana sor.
Ne sorayım sana?
Doğruluk. Sor bakayım ne soracaksın. Senden ne çıkar çok merak ediyorum. İlk defa Mehmet Resul bak.
Yok benden sana
İlk defa Mehmet Resul konum istemedi. <laughs>
korktu mu?
Sor. Vallahi ilk defa yukarıdan konum mesajı gelmedi. Sor.
Ay tatlım yolla onu bu tarafa. Sana ne sorulur?
Aşağıdan da yardıma.
Yayınını aldığın kızlardan biriyle hiç ilişki yaşadın mı?
Evet. Bunu sordular. Evet.
İyi tamam ben de bunu sormuş oldum.
Ama sorun yok mu?
Görmemiştim, duymamıştım.
Daha güzel bir soru yok mu?
Hı hı. Senin gibi tatlı çocuğa ne sorulur?
Hülya benimle birlikte olmak istiyor musun? Doğru söyle. Yani benimle görüşmek istiyor musun?
Hayır, yaşın ufak. Yaşın ufak. Büyük olsaydın olurdu.
Kesin mi? Rabbime şükür.
Yani.
<laughs> Oh! Rabbim olsun. Rabbim korudu. <laughs> Rabbim çok şükür. Çok da küçük değilim ama çok teşekkür ederim Hülya. Çok sağ ol. Vallahi yayında oluyorsunuz ya.
Rica ederim.
Yemin ediyorum. Ama yine bir geldiğimde yine bir deneyelim yani.
Rica ederim. Sen gelir.
Görüşelim.
Tamam bakarız.
Ya bir bakalım yine ne çıkıyor, ne oluyor, neler yapabiliyoruz, sınırlarımız ne, nerelere dur diyoruz, nerelere tamamız. Tamam mı?
Senin bana yetişmen için 10 fırın ekmek yemen lazım.
Fark ettim. Onu fark ettim. Son bir soru soruyorum Hülya sana.
Hı, sor.
İkinciyi geçen kaçıncı olur?
Nasıl?
İkinciyi geçen kaçıncı olur?
Birinci olur.
İkinciyi geçen birinci olur. Doğru söylüyor.
Çok aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.